Şu anda kendi yaptığımız büyük kanatta uçuş denemesi yapıyoruz. Mustafa Bey
Mükemmel bir dönüş.
GoPro'yu bağladıktan sonra. Hocam titremese daha mı iyi olur?
Bence şimdi görüntüden görürüz. Muhtemelen o esnemeler uçağı daha stabil tutuyor.
Öyle mi?
Evet, bence yani uçak sanki daha stabil gibi uçuşu hissediyor ama görüntüye bakınca daha şey gibi, hani böyle dağılacak gibi kanat duruyor.
<laughs> Yaylanıyor hocam. Sanki kanadın üstünde yaylanıyor. <laughs>
Ama mesela hani Boeing'ler falan da öyle ya hani. Sanırım yani daha stabil uçuyor bence.
Evet.
Şimdi bence
Hocam bu tarafa bir tekrar dalış yapıp önümüze getirebilir misin? Aynen.
şu an gazı kesiyorum.
Ne winkmiş be. Hocam yukarıda, yukarıya.
<laughs> Çok iyi ya. Bunu ama kapatmazsan üşürsün.
Evet, Ebu Bekir.
Yine bir alçak uçuş.
Pervaneyi değiştirmenin de farkı var değil mi hocam?
Tabii. Bu kadar stabil uçan bir uçak gördünüz mü arkadaşlar? Bak duruyor duruyor ya. Bıraktım yani.
Ebu Bekir araba geliyor. Dur.